Farkındalık bir projektör gibi görmezden geldiğimiz, bastırdığımız duyguları, içten içe bizi kemiren pişmanlıkları, sürekli ertelediğimiz o önemli kararları aydınlatıyor. Metnin kendi benzetmesi çok güzel. Odanın yıllardır temizlenmeyen tozla kaplı köşelerini görünür kılıyor, diyor. İşte bu aydınlanma anı başlangıçta rahatsızlık veriyor. Çünkü bizi konfor alanımızdan çıkarıyor.
Tabii istemediğimiz şeyleri görüyoruz.
Aynen öyle. Görmek istemediklerimizle yüzleşmek zorunda kalıyoruz. Bu yüzden de düşünmek, özellikle de farkındalıkla düşünmek, yorucu ve hatta acı verici olabiliyor başta.
Anlıyorum. Yani farkındalık aslında bir tür temizlik gibi ama önce etrafın ne kadar kirli olduğunu görmemizi sağlıyor. Peki, madem bu kadar rahatsız edici, neden bu yola girmeliyiz? Metnin bu konudaki önerisi ne? Yani sadece acıya katlanmak mı gerekiyor, öyle mi diyor?
İşte.